Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir yayla vlogu çekeceğim. Pokut'a doğru yol aldık. Şu an Trabzon'dan, Çeşmekent'ten çıkmak üzereyiz. Yollar ne durumda paylaşıyor olacağım. Çünkü biliyorum ki şu an buraya gelmek üzere olan bir sürü insan var. O yüzden detaylı bilgi aktarıyor olacağım yollardan. El salla Murathan Genç. <laughs> Görüşürüz. Şimdi Migros'a geldik. Gitmeden önce bir şeyler alacağız. Çünkü orada sadece sabah kahvaltısı ve akşam yemeği var. Demireli hayatta durmaz. Meyvesiz abur cubur bir şeyler alalım dedik. Şimdilik böyle yoldan haber vereceğim arkadaşlar. Çünkü dün sel olmuş Rize'de ve olağanüstü hal ilan edilmiş. Gitmekle gitmemek arasında kaldık. Aradık, sorduk, her şey yolunda dediler. Bugün hava açık dediler. O yüzden çabucak gitmeye çalışıyoruz. Trabzon'la Rize arası 2 saat. Çinçiva dedikleri bir yerde bizi orada duruyoruz. Oradan yukarı araç çıkmıyor. Otelden gelip alıyorlar sizi. Otelden orası da sanırım bir yarım saat. Onu da söylüyor olacağım tam olarak bilmediğim için. Bir Trabzonlu olarak ilk defa oraya gitmek bir ayıp olsa da sizlere bilgi veriyor olacağım. Bye bye.
Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları
Yol kenarında durduk. Demireli'ye bir top alacağız buradan. Yukarıda oyun oynamak için. Şöyle yeşillik ve bol oksijen görünce dışarı çıkayım dedi. Aa, Demireli de çıkmış.
ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Ayrı koyma kimseyi, seven.
Bunlar normal siyah çay değil mi?
Bunlar sadece Mayıs çayı yani.
Mayıs çayı.
Mayıs çayı. Bilir misiniz tarihsel?
Bilmiyorum. Anlatabilirsiniz ama. <laughs>
Mayıs çayı yani ilk sürüm demek.
Tamam.
Kar yerden kalkmıştır. Bahar ilk tazelenen çayların ilk hasadı yani.
Anladım.
Hı hı. İki çeşit var.
Ben de Trabzonluyum ama bilmiyorum o kadar.
Öyle mi?
<laughs> Evet. İlk defa geliyorum Rize'ye.
Öyle mi?
Evet evet.
<laughs> Hoş bulduk.
Burası özel bir bölgedir.
Hı hı.
Çamlıheşin. Dünyanın en önemli yağmur ormanlarından biridir burası. O yüzden endemik bitkisi ve hayvanı da çok fazladır.
Evet.
Dolayısıyla yapılan üretimlerde de kalite yüksektir. Bir de Çamlıhemşin'de organik tarım mecburidir.
Anladım. Hı hı.
Suni gübre kullanılmaz. O yüzden yapılan üretimlerde güvenli, organik.
Buraya gelenler ne almalı buradan peki?
Öncelikle organik ürünler tabii ki.
Hı.
Buranın doğal ürünleri. Biz hem gelenekseli yaşatmaya çalışıyoruz hem de buranın değerlerini insanlara tanıtmaya gayret ediyoruz.
Hı hı.
Mesela bitkilerini ve meyvelerini kullanarak ürünlerimizi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bittiyse de yapmıyoruz. Yani o sene karayemiş meyve vermiyorsa yapmıyoruz. Veriyorsa yapıyoruz.
Anladım. Bunlar reçeller, sirkeler.
Reçeller ama sirke özel bir sirkedir. Mesela bal sirkesi. Bal sirkesi prebiyotik olduğu için sabahları herkese tavsiye ediyorum içilmesini.
Hı. Wow. Hmm.
Ama tabii ki gelenekselde sadece yemeklerde kullanılmış.
Hmm.
Küplerde dedemin yöntemiyle devam ediyoruz. Şuradaki toprak küplerde yine bir yıl fermente ettikten sonra raflara çıkarıyoruz. Öyle tüketmeye başlıyoruz.
Süper.
Lezzetlidir. Bunlar yaptığımız yine şuruplar, konsantre meyve şurupları. Yine o mevsimde hangisi çıkıyorsa onu yapıyoruz.
Hmm.
Ballarımız yine kestane balı ve
Şu balın fiyatı nedir mesela küçük olanın?
oğullarının yaptığı. Bu 30 lira kestane. Bu da öyle.
30 lira. Hmm.
Ama mozi bal herkesin bildiği bir bal değildir. Genç arıların yaptığı baldır bu.
Süper.
Kovanda sadece genç arı var.
Teşekkür ediyorum bilgiler için.
Rica ederim.
<laughs> Evet, buraya gelmişiktir. <laughs> Hava çok soğuktur. <laughs> Yani şu an görüyorsunuz. Bu arada burada indikten sonra 300 metre yürüyormuşuz arkadaşlar. Otele gidebilmek için. Otelimizin adı
Demircioğlu Dağ Evi.
Demircioğlu Dağ Evi. Birazcık böyle çam ağaçları varmış. Çok fazla dağ görmüyormuş. Ama doğal olduğu için tercih ettik. Çünkü onlar da ağaçları kesmemekten yanalar. Biraz yürüyüp yukarı doğru Pokut'a çıkabilirmişiz. Tabii ki onları da çekiyor olacağım. Şimdilik bu kadar.
Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir.
Evet, gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz. Bayağı çamur şu an.
Ayaklarımız çamur oldu.
Evet, ayaklarımız çamur oldu, ıslandık. Ama olsun, birazdan kuruyacağız. Evet, şimdi biraz karanlık gözüküyor. Odamız böyle. 2 kişilik oda. Şöyle yatakları birleştireceğiz. Demircik de bizde yatacak.
Ne diyeceğim?
Buradan çok rüzgar geldiği için, yağmur geldiği için burayı kapatmışlar.
Sadece ayağımız mı?
Şimdilik böyle. <laughs> Dekorasyonumuz böyle arkadaşlar.
Ha? Sadece ayağımız mı?
Evet, ayağımız ıslanıyor. Şöyle bir bakalım dışarıda ne varmış. Oh mis. Sessizlik. Kemençe sesleri geliyor. Şimdi üzerimizi çıkarıp aşağı doğru yol alacağız.
Lusnika eram kişer rayder tagas kişer. Lusnika eram kişer rayder tagas kişer.
Evet, şimdi eşyalarımızı bıraktık arkadaşlar. İlk gün ne yapılır diye sorarsanız, şimdi Sal Yaylası varmış bir bu tarafta, bir de yukarı işte Pokut'un tepesine çıkabileceğimiz bir yer. Bizim kaldığımız yer bir tık arkada kalıyor. Yani şöyle göstereyim. Biraz uzakta kalıyor. Valizini taşımak için yürüyeceksiniz. Çok ağır bir şeylerle gelmeyin o yüzden. Ama yardım ettiler. Ondan sonracığıma. Başka Çamlıhemşin'in oradan, yani o Çinçiva kafesinin olduğu yerden sizi alıyorlar. Oradan buraya da 1 saat sürüyor arkadaşlar. Şu kamerayı ayarlayamadım. Şimdilik öyle. Bir de oradan haber veriyor olacağım.
Lusnika eram kişer rayder tagas kişer. Lusnika eram kişer rayder tagas kişer. Hede çasemer geli yar fiyele tagas kişer. Hede çasemer geli yar fiyele tagas kişer.
Vallahi göz gözü görmüyor arkadaşlar. Şu saçımı bile göremiyorum şu an. Yani kötü çıkıyor olabilir. <laughs> Oğlan yürümedi. Bir 15 dakikalık Sal Yaylası'na patika yol vardı. Hava da bozuk. Yarın sabaha bıraktık o işi. Ondan sonra ilk önce şu Pokut'un tepesine çıkacağız. Biz biraz aşağıda kalıyoruz. Ondan sonracığıma oradan da tekrar oraya gideceğiz. Taksi falan yok yani oradan buraya gelmek için. O yüzden bugün buralardayız, takılacağız. Kendi sesimiz, oksijen ve sisle birlikte akşam yemeğine kadar böyle otelde. Şurada bir tane oturak var. Orada takılıyor olacağız. Ben yine astrolojimi alacağım. Birkaç bir şey yazacağım. Haftalık analizinizi yazacağım. Öyle.
O da böyle iki kişilik arkadaşlar. Herhangi bir dolap falan yok. Ama böyle sakin, sessiz. Aşağısı taş, burası ahşap. Gayet keyifli bir yer. Böyle kafa dinlemek için gerçekten harika. Telefon falan çekiyor, internet çekiyor yani. Kullanabilirsiniz. Ben de gezmeye hazır ve nazırım. Hava soğuk. Buraya gelirken mutlaka böyle su geçirmeyen ya da lastik tarzında bir ayakkabı getirin. Mont falan kesinlikle getirin. Çok soğuk değil ama yerler çamurlu. Ayaklar ıslanıyor ve yağmur yağıyor, sisli. Durum bu. Temmuz ayında tabii ki hava böyle. Sonra akşam 8 gibi, 6 ile 8 arasında akşam yemeği var. Orada görüşüyor olacağız. Şimdilik ciao ciao. Evet, akşam çaylarımızı içiyoruz şimdi. Sütlaç nasıldı?
Fena değil. 2300 metre için başarılı.
Bu ikinci sütlaç bu arada. <laughs>
Kötü demedim.
İyi, tamam. Evet, saat 5:36. <laughs> Güneşi doğurmaya gidiyordum ama biraz geç kaldım. Şu halime bakıp <laughs> bizimkiler uyuyordu. Kaldıramadım. Demircik bu saatte kalkmasın dedim. Şöyle yukarı gidip o herkesin poz çektiği yerden sizlere manzarayı göstermek istiyorum. Hava çok güzel. Biraz daha göstereyim. Son durum bu. Pokut'u yarıladım. Yukarı doğru çıkıyorum. Kimsecikler yok. Biraz daha çıkayım bakayım. Şöyle göstereyim aşağıya size. İşte budur yani. Biz Demircioğlu'nda kalıyoruz. En sonunculardan bir tanesi, hatta en sonuncusu. En büyük olanı. Nefes nefese kalmışım. Haydi bakalım devam. Şuraya çıkacağım. Bir de oradan poz çekeceğim sizler için. Sonra kahvaltıya. Hadi bakalım.
Lustika eran kişer ayder tagas kişer Lustika eran kişer ayder tagas kişer Heder çase mergeli.
Günaydın efendim. Kahvaltımızda neler var? Bakın şöyle.
Şöyle güzel bir kuymak, bol yağlı.
Tadı var.
Hemen yiyorum.
Yağlı kuymak mı?
Yanmış yağ. Harika. Böyle kaymağımız var. Ondan sonra bu kivi reçeli. Çok güzel. Bu da yine öyle bir reçel. Tam olarak bilmiyorum ama bakayım tadına.
Kivi reçeli mi? Ha.
Ekmeğimiz ev yapımı. Diğerleri börek, mezeler falan. Afiyet olsun. Burada bir iki gün kalırsanız böyle yolları takip ederek de ormanı keşfedebilirsiniz. Ama tabii ki yaz aylarında gelmesi daha mantıklı. Kışın yürünebileceğini sanmıyorum. Bakalım nereye çıkıyor. Doğru yolda mıyız? Eğer gidemezsek böyle aynı şekilde geri döneceğiz. Size de göstermek istedim. Bakalım çıkınca da tekrar videolaşıyor oluruz. Bye bye. Sal Yaylası'nda bir kafe gibi bir yer var. İşte ayran, el yapımı erik suyu. Ondan sonra çay. Burada bir mola vereceğiz. Sonra geri döneceğiz. Evet, şimdi öğle vakti. Yukarı doğru çıktık. Ama tabii ki günde <laughs> iki kere buraya çıkınca enerji kalmadı bende. Şimdi böyle Laz böreği falan yiyeceğiz burada da bakalım. Kendime çevireyim görün. Bayağı yorulmuş vaziyetteyim. <laughs> Pertim çıktı. Ama çok eğlenceli, çok temiz. Gerçekten tatil yani. Hani koşturuyorsun ama çok keyifli bir tatil. Akşam dinleniyorsun, öğle dinleniyorsun. Oturuyorsun, çayını içiyorsun, keyif yapıyorsun. Baş başa güzel sohbet ediyorsun. Bugün de bizim evlilik yıl dönümümüz. O yüzden çok güzel denk geldi. Sizleri de buraya bekliyoruz.
Ne yaptın? Montunu mu?
Evet arkadaşlar, 2 günlük Pokut Yaylası vlogumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Buraya geldiğinizde Şeyma arkadaşım ilgilenecek sizlerle. Annesi babası da burada. Size almaları vesaire hepsi onlara ait. İsterseniz yararlanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sorularınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocuk.